Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Derece'siz Icebox haritasında ben Raze karakterini alalım. Spike'ı biz koyuyoruz. Karşı takım çözmeye çalışıyor. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Ve yani atamıyordum daha doğrusu. Yani biraz beklettim sizi. Biraz da uzun oldu. Kusura bakmayın. Ama bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bir karakter çıktı biliyorsunuz, oyuna güncelleme geldi. Güncellemeyi tanıtmak isterdim ama hatta güncellemeyi tanıtmak için bir sürü video çektim. Hiçbirini beğenmedim. Sonra pes ettim, dedim boş ver. O yüzden şu an sizlerle birlikte
Dikkat! Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Eğil.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
o canım çok az kaldı.
Dolduruyorum.
Oo, ben ölürüm ama böyle.
Yerde kal.
Ölürüm böyle ben şu an.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölürüm yani, ölürüm, alamam. Neyse anti. Şimdi arkadaşlar, bu arada karşı takımın Reyna'nın ismine sakın bakmayın. Şu an yeni fark ettim.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezin.
Şimdi bakmayın dedim, bakacaksınız ama. Neyse. Şöyle şu an ikinci sıradayız. Bu arada size Icebox arasında bir şey göstereceğim. Yani burada bir tane küçük bir kardan adam var, görüyorsunuz değil mi? Ona vurdum, kırıldı. Şu an ben biliyorsunuz İzmir'de oturuyorum. İzmir'de az önce küçük bir kar yağdı.
Sürü harekete geçiyor.
Biraz güzel oldu ama ondan sonra bitti. Sizin orada kar yağıyorsa yoruma yazmayı unutmayın. Burada daha kahvaltı falan yapmadım. O yüzden biraz sesim böyle.
Dikkat!
Şimdi size Raze'i tanıtmıştım diye hatırlıyorum. O adamlar vandal almış.
Düşman görüldü.
Ama çıldıracağım, çıldıracağım. Kim aldı? Benim kilimi çaldı ya.
Şahin uçtu.
Bak böyle şeyler, yerde vandal var.
Dolduruyorum.
Adam arkadaşlar gerçekten bazen çok küfür etmek istiyorum ama yani
Ayakta kalan son oyuncu.
yerde vandal var, adamın önünde şerif var diyorum, vandalı al. Neyse. Daha önce size şey tanıttım diye hatırlıyorum.
Teçhizat lazım.
Raze'i. Veya dur ya, şunu alalım, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım, tamam.
Konuşacak bir şey bulamadığım için böyleyim. Arkadaşlarımla oynuyorum arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımın sesi geliyor, bazen gelmiyor. Zaten Samet'le bir tane video çekmiştik. Onda da Samet'in sesi gelmemişti. Ben böyle boş boş kendi kendime konuşmuştum.
Şahin uçtu.
Siz de biliyorsunuz ki.
Kör oldu.
Oo.
Görüldü.
Neyse. Şimdi ben bir Spectre veya Vandal alayım.
Dikkat.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bana güncellemeyi tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Hop yukarı.
Zaten büyük ihtimal istemeyeceksinizdir. Ben olsam istemezdim çünkü her YouTube kanalında olarak kanalında vardır büyük ihtimal. Ben bir tek çekmedim.
Spike taşıyıcımız düştü.
Gerek duymadım çünkü.
Şahin uçtu. Kör oldu. Spike bende.
Burada yani arkadaşlar haftada bir kere video atacağım bundan sonra çünkü veya yani belli olmuyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Gerçekten hiç belli olmuyor ne zaman video atacağım. Çünkü şu şekilde yani herkesin gibi benim de sorumluluklarım var açıkçası. Söyleyeceğim. Şey olacak. Neyse. Şimdi diyecek senin sorumluluğun ne? 11 yaşındaki sorumluluğun ne? Evet, sorumluluğum odamı toplamak. <laughs> Neyse. Şaka bir yana spora gidiyorum o yüzden. Artık başlayalım ya. Şimdi arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Sen her zaman A'ya gidiyorsun, ölüyorsun. O zaman niye A'ya bir daha gidersin ki? O yüzden ne yapıyorum? Ben mid'e de gitmiyorum.
Davul bizde. Gümletelim.
<laughs> Mid de çok şey. O yüzden ne yapıyorum? Tek başıma buraya gidiyorum. Şimdi bak burada sessiz olacaksın. Bak, adam illa buradan gelecek bak. Biraz sessiz olur musun? Gördün adamı değil mi? Gördün değil mi adamı bak.
Dolduruyorum.
Benim kilimi çalıyor ya. Kilimi çalacaktı. Ama çaldırır mıyım?
Düşman görüldü.
İki kişi orada.
Dikkat.
Biraz doğru yere mi attın mı? Doğru yere atmadım.
Spike taşıyıcımız düştü.
Çanta yolda.
Evet, leşke. Ben bu Raze'in Q'sunu hiç kullanamıyorum ya. Alışmam lazım ona da.
Dolduruyorum.
Ciao. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Sizin arkadaş yok herhalde.
İyi, güzel güzel güzel. Başladık. İşte görüyorsunuz. Ama bu arada o Jett'in canı çok azdı. Ben onu iki mermiyle falan aldım.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
Bak canı azmış. 44 vurmuşum ona. Canı az ben biliyorum. Şöyle yaptım bak şu. Direkt öldü.
Vandal mı istiyorsun? Sen ne kadar, ben iyi oynayışa bakarım ama alsam mı? Alsam ama bence Cypher olabilir ya.
Çatırdatalım.
Bir de Cypher oyunu bilmiyor sanırsam. Allah aşkına git lan. Pingim var. Pingim var. Aa, 1100 ping, 1100 ping.
Düşman görüldü.
Ya yapma ama. Ben şu an oyundayım.
Bay bay.
Yapma yapma.
Bakın şimdi.
Oyundayım şu an. Pingim var arkadaşlar.
Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Av başladı.
Nerede bu adam?
Tut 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 tut. Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Cypher abi sen orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Oğlum gitsene B'ye.
Son 30 saniye.
Bura GG bu. Alamayacak. Bana yani net alamayacak ki ya. Şunun tipine bak. Hayır yok, tipinde hayır yok. Dönen dön. Önüne bak, önüne çıkıyor.
Tek tabanca.
Pardon. Ben bile korktum şu an ha. Bu arada arkadaşlar inşallah sesim iyi geliyordur.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Çünkü
Neyse, yeter herhalde ya.
kulaklığım bozuldu. Yeni kulaklık almam lazım. Ama tabii ki şimdi değil. Biraz geçsin zaman. Normal kulaklık kullanıyorum. Kar yağmaya mı başladı bilmiyorum ama. Çünkü kar yağmaya başladıysa ben şu an yine mutlu olacağım. Çünkü çok az bir şey gördük kar yani.
Bir yardımcı olun hadi.
Spectre al. Oğlum son anda istiyorsun ya. Ama almayacaktım ama yerine. <laughs> Ama yine de almayacaktım.
Biri indi.
Yani sen oraya niye ışınlanırsın ki? İşte akıl yok, akıl. İnsanlarda akıl yok. Artık Valorant oyuncularında akıl kalmamış.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Çık şuradan. Artık Valorant oyuncuları da mı akılsız oldu? Şok şok şok. Ben niye adam olamadım?
Gerçekten ben.
Bir düşman kaldı.
Ama ben ona kaç vurdum? Ben var ona 120 vurdum ha. Ya üf, arkadaşlar rezil ettim. Kendimi rezil ettim lütfen. Ama ölmedim. Rezil etmedim, ölmedim ya. Ama bak ona kaç vurmuşum? 112 vurmuşum. 112 acil imdat. Neyse. Ne diyorum ben ya? Ya onu nasıl alamadım? Ayak vurmuşum abi. Niye ayak vuruyorum ki? Şöyle bak. Adam zaten kolsuz. Karşıdaki adam. Ben niye öyle şeyler yapıyorum anlamadım. Ama oradaki yoru biraz saçmaladı orada. Çünkü ben olsam oraya ışınlanmazdım yani. Görüyorum seni orada. Adam böyle. Bak ben buradayım, adam oraya dıp yaptı.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Dolduruyorum.
Bu da yoru karakterini az önce gördünüz. Işınlanabiliyor, özellikleri falan biliyor. Yani çok merak ediyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. İstemiyorsanız YouTube'dan araştırabilirsiniz. Çünkü büyük ihtimal videoları var yani. Ben biliyorum videoların olduğunu.
Düşman görüldü.
Bir yerde.
Düşman yerde.
Şu an bir yerde bir yere ışınlandı.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafadan.
Ya arkadaşlar hızlı ölmeyin. Hızlı ölüyorlar. Hızlı ölüyorlar. Benim yapacak bir şeyim yok. Ne yapabilirim? Bir kere daha Vandal alalım. Ondan sonra bir Phantom'a geçeriz. Phantom'da belalarım var benim. Ama Vandal'la hiç bela atmadım. Bak doğru söylemek gerekirse bu Vandal'la ben hiç bela atmadım. Ama Phantom'la ben bela attım var yani. Özlemişim. Sizlere ama oyun. Çünkü ben bu oyuna her gün giriyorum.
Teçhizat lazım.
Alamam kardeşim. Ben biraz takım yani oyunu ben sevmiyorum. Takım oyunu güzel oluyor ama işte böyle takımlar olmuyor. Mesela bak. Bak. Bak kardeşim. Elinde sen niye Şerif mi senin elindeki?
Birini gördüm.
Şerif.
Düşman görüldü.
Arkayı koruyun.
Yük kalmadı.
Ben bombamı ne ara kullandım? Ya 74 euro alırsınız, 74 euro. Low HP.
Birini buldum.
Ama kolsuz musun sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama vallahi çıldıracağım ya.
Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Bana ceset lazım.
Ultini kullansana. Ultini kullan.
Son 30 saniye.
Ama anti. Ama bizim takım ne yapıyorsun ya? Neyse neyse neyse.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın.
Hadi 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 başladım.
Sonra ben karışmam bak.
Enerjim yine geldi. Enerjim yine geldi. Bu video 15 dakikalık 20 dakikalık olur büyük ihtimal. Arkadaşlar beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Ben sizi çok özledim. Ben sizi çok özledim. Sizleri seviyorum.
Patlak verecekler.
Bir tane adam demiş ki Valorant'ın hakkını var. Vermezsem ne olacak? Ne olacak yani? Kötü. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Linçlenmeden gerçekten ünlü olunmuyor. Ama ben linç yemek istemiyorum. Lütfen beni linçlemeyin artık. Lütfen ya. Linçlenmiyorum ama bir tane adam demiş ki Valorant'ın hakkını var. Leşkan. Ya. Evet sıçacağım. Ya of ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Ya.
Tertemiz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şaka yapıyorum. Hadi biraz daha oynayalım, onun için kapatayım. Çünkü gerçekten bizim takım kötü oynuyor. Her tarafım ağrıyor benim ya.
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Dur bunu Phantom alsam. Phantom alacağım, tamam mı? Pantoş alacağım. Pantoş alacağım. Ondan sonra buraya gideceğim. Ondan sonra buraya yargı dağıtacağım. Bak şimdi yargı dağıtayım mı? Hadi bir bela atalım. Şimdi kulaklarınızı kapatın. <laughs> Burada böyle sessiz bıraksın, tamam mı? Altından açılacağım. Biraz öyle.
Birden fazla düşman görüldü.
Çok korkuyorum. Her taraftan ses geliyor ya.
Spike aldım. Düşman görüldü. Spike taşıyıcısı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi 4-4 yapar mıyız? Ben biraz leşken oynuyorum bugünlerde ya. Bana sebebini söyler misiniz? Oha! Ben bu sesi duymak istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum bu sesten ben.
Ya aman tanrım. Ya bırak oyunu. Oyunu bırak ya. Oyunu bırak. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Bu oyunu bırakma.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Uf, bacaklarım acıyor benim. Neyse.
Zaferi alıp eve dönelim. Var mı bana alan?
Var mı bana alan, var mı bana alan, var mı bana alan?
Teçhizat lazım.
Hadi al Cypher. Cypher al bana.
Var mı bana alan?
Cypher AFK mı bizim Cypher?
Sağ ol.
Teşekkürler Cypher.
Çekilin yolumdan.
Hadi biraz hareket.
Cypher aldı bana. Cypher. Kral Cypher. Ama oynamayı bilmiyorsun. Ha biliyormuş, oynamayı.
Şahin kör oldu.
Ya kanka beni kör et.
Düşman görüldü.
Lan oyunu bırak.
Düşman görüldü.
Aa! Neyse videomuzun sonuna geldik. Şaka yapıyorum. Ama şimdi gerçekten videomuzun sonuna gelelim.
Dikkat!
Ayakta kalan
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Az önceki leşkin oynayışından kusura bakmayın yani. Gerçekten bayağıdır video atmıyordum. Sizleri çok özlemişim. Bu videoda günün damgası olsun ne diyeyim yani, bir şey bulamadım. Neyse bu video sizlerden en az 15 like istiyorum. 15 like gelmezse böyle seriler gelecektir. Çünkü Valorant geçilmez. Yani arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim sizlere. Son bir şey. Cezalı kapışma videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ha bir de 13. Cuma videosu gelecek. Ama biz bir 13. Cuma'yı kavrayalım. İyi oynamaya başlayalım. Ondan sonra gelecek. 13. Cuma'yı bilmeyenler için söyleyeyim. Jason seri katil arkadaşlar, işte bizi öldürmeye çalışıyor masumlar falan. Her neyse. Öyle bir katil oyunu, korku oyunu işte. Onun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Ama biz onu bir kavrayalım ilk önce. Ondan sonra çekeceğiz. Çok uzattım ya. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.